Kırık Cam kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde size PlayStation'da yaptığım bir bölümü tanıtacağım. Pek gözükmüyor. Bunu ben de fark ettim. O yüzden bir dakika. Ayarlar, ses değil. Görselleri bir kameraya kısalım. Size arenayı göstereceğim. Böyle. Hala parlak. Az daha kısalım. Ben de çok karanlık oluyor ama sizde parlak işte. Video için her şey. İlk başta tabii burada parlak gözüküyor da. Videoda azıcık iyi gözüküyor. Tamam. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi arenamız burası. Şu şekilde etrafa iskelet kafalarıyla süsledim. Buraya bu şekil şeyler koydum. Büyü iksir şeysi süs gözüksün diye. Burada round 1, round 2 ve round 3 kısımları var. Her bir adam öldüğünde buradaki tuşa basıyoruz ve burada bir TNT patlıyor. Oyunda 3 rounddan oluşuyor. İlk sandığımızda bunlar var. Siz göremiyorsunuz, çok parlak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 set full diamond kıyafet var. 1, 2, 3, 4, 5, 10 set ok var. 1, 2, 3, 4, 5 tane yay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane kılıç. 5 tane çakmak. Bir 16 iskelet yumurtası, bir 16 zombi yumurtası. Burada da bayağı bir ekmek, iksir ve altın elma var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane 16'lık elma. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 14 tane de 32 tane ekmek var. 4 tane de anında sağlık iksiri var. Burada bir tuş var. Buna basıyoruz ve başlama müziği çalıyor. Böyle yapımda buradan atlıyoruz ve arkadaşımız kimse savaşıyoruz. Ama ilk başta kıyafetlerimizi giyeceğiz. Ben bu bölümü survival yapacağım. Yani hayatta kalma ve arkadaşlarımla savaşacağım. Arkadaşım birazdan da evde olur. Onun için hazırladım. Haritamız böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Derken size bir şey daha göstereceğim. Neyi göstereceğim? PlayStation'da bu şekilde az daha videolar gelebilir. Buydu. Bir de ben şu anda sola dönüyorum. Siz de sağa dönüyor. Bazı şeyler ters, aynı yazılar gibi. Bakın mesela ben sağa döndüğümde o da sola dönüyor. El sol kısımda. Ondan sonra aşağıda gördüğünüz gibi ben sağdayken sizde solda gözüküyor. Bu tür hatalar var diye pek çekmiyordum ama yakında bir alet almayı düşünüyorum. Onun için de para bekliyorum. 100 lira. Bayağı pahalı PlayStation'da video çekmek için ama sizin için gidip ondan alacağım en yakın zamanda. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.